Anlaşılmak istiyorsan önce kendini anla. Sevilmek istiyorsan önce kendini sev. Değer görmek istiyorsan önce kendine değer ver. Görünmek istiyorsan önce kendini gör. İnsanın en büyük gücü kendini bilmesi, geliştirmesi ve yetiştirmesidir. Bunun için önce kendini görmesi, anlaması, değer vermesi, sevmesi ve şefkat göstermesi gerekir. Çünkü en iyi yatırım insanın kendisine yaptığı ruhsal, bedensel ve zihinsel gelişim için yaptığı yatırımdır. Çalışan para kazanır ama kendine yatırım yapan servet kazanır. Çünkü tüm hazineler insanın içinde gizlidir. Kendini keşfettiğinde, uykudan uyandığında artık kimseyi suçlamadan, yargılamadan, beklentiye girmeden kendinle keyifli bir yolculuğa çıkarsın. Tabii keyifli derken kolay bir yol demiyorum. Yüzleşmeler yaşayarak, kendini kabul ederek, kabuk bağlamış yaralarını kanata kanata iyileştirecek ve küllerinden yeniden doğacaksın. Daima hatırla, her şey sende başlar, sende biter. Sen iyileşirsen, kendini tanır ve kendinle buluşursan artık hiçbir şey seni durduramaz. Bu hayatında engeller olmayacağı anlamına gelmez. Elbette engeller çıkacaktır. Engellere değil, çözüme odaklanın. İçlerinden geçerek öğreneceksin. Veya suyun taşa çarptığında yolunu değiştirip akmaya devam etmesi gibi olayların içinde kaybolmadan yoluna devam edeceksin. Gerçekten uyandığında hala uyuyanları yargılamakla ilgilenmeyeceksin. İşte bu yüzden içimde bana ait olan ya da başkalarından duyup benimsediğim her türlü yargıyı, yorumu, yadırgamayı ve inancı temizlemeye niyet ediyorum. Tüm duygu, düşünce ve davranışlarımı bütün zamanlarda, boyutlarda, mekanlarda ve frekanslarda arındırıyorum. Hepsinin sıfır noktasına ulaşana kadar şifalanması için bu süreci Ho'oponopono'nun sihirli cümleleriyle destekliyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Bu niyeti bir kere, 4 cümleyi ise kendinizi rahatlatmış hissedene kadar, dilediğiniz kadar tekrarlayın. Samimiyet öyle bir şeydir ki onunla körler görür, sağırlar işitir. Bu yüzden önce kendinizle samimiyetle buluşun, tanışın. Nerelerde kendinizi görmediğinizi, işitmediğinizi ve şikayetlerinizin sizin yansımalarınız olduğunu fark edin. Çünkü en büyük dönüşüm insanın kendini fark etmesiyle başlar. İyi ki varım, şükürler olsun diyerek varlığınızı taçlandırın, onurlandırın.